Bugün sizlerle kadın sağlığı konusunda çok önemli bilgileri paylaşacağım. Kadınları etkileyen yaygın sağlık sorunlarını ve belirtilerini konuşalım. Öncelikle yorgunluk ve halsizlik hissediyorsanız demir eksikliği anemisi olabilir. Bu durum özellikle kadınlarda sık görülüyor. Düzensiz adet döngüsü, şiddetli karın ağrıları yaşıyorsanız polikistik over sendromu akla gelmeli. Tiroid bezinin az ya da çok çalışması da kadınlarda sık karşılaşılan bir durum. Kilo değişimleri, uyku düzensizlikleri yaşıyorsanız mutlaka kontrol ettirin. Osteoporoz riski de özellikle menopoz sonrası artıyor. Kemik sağlığınız için düzenli egzersiz ve dengeli beslenme çok önemli. Bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız ertelemeyin ve mutlaka bir kadın doğum uzmanına başvurun. Düzenli kontroller hayat kurtarır. Sağlıklı günler diliyorum. Daha fazla faydalı bilgi için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.